Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuşma videosu yine tatilden geldik. Köyden. Bugün geldik daha. 10'da mı 9'da mı ne? Babam bizi otogardan aldı taksiyle. Babam taksici, onu biliyor musunuz? Hiç babama da denk gelenler varsa yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar yani ne olabilir, ne olabilir? Tatilde biraz şey oldu. Motorla gezdik. Dayımın motoru var. Gerçekten yani bugün biraz enerjim var. Enerjikim biraz. Oğlum nerelere girdim lan ben? Köyde bu oyunları yükledim arkadaşlar. Şu busu burada yükledim. Bu motoru köyde yükledim. Minecraft'ı köyde yükledim. Bunu köyde yükledim. Bunu köyde yükledim. Bunu köyde yükledim. Başka bunu İstanbul'da yükledim arkadaşlar. Çok oldu. Bunu köyde yükledim. Başka bunu köye giderken yükledim. Adam asmacı. Minecraft'ı GTA, sahte GTA'yı köyde yükledim. Şu motoru da köyde yükledim. Clash Royale'ı da köyde yükledim. Şu dövüş oyununu da köyde yükledim. Döner efsanesini köyde yüklemedim lan. Minecraft'ı köyde yüklemedim. Sahte Minecraft'la gerçek Minecraft var bende. Gerçek Minecraft toprak. Sahte Minecraft'ta malikane var fotoğrafında. Şu yılan oyununda köyde yükledim. Adam asmacayı köye giderken yükledim. İşte bu kadar. Başka uzaktan kumanda TV var. Yani. Arkadaşlar köy güzel geçti. Dikliğin tanıtımını yaptım. Güzel olmuş mu? Onu da yorumlara yazın bu arada. Arkadaşlar orada biraz koştum. Neden sormayın.
Çünkü misafir vardı. Onları çekmemem lazım. Yüzümü de çekmemem lazım benim. Bunu size kaç kere söyleyeceğim ya ben. Bomba. Arkadaşlar, artık videoyu kapatayım mı kapatmayayım mı? 3 dakika olmuş. Bence biraz oyun oynayıp kapatalım. Ne oyun oynasak bunu? Sahte GTA. Drone. Arkadaşlar, bunu aranızdan birileri yüklediyse yorumlara yazsınlar. Bu arada bu videoya bir beğeni atın ya bir tane. Ne olur. Bak, bir tane istiyorum. Fazla istemiyorum he. Bir tane yeter. Şimdi play'i basalım. Oyun hemen başlayacak şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Sahte olunca bu kadar oluyor. Aa, başladı. Başlangıçta bile reklam var. Hadi ne zaman gidecek ya? Seni bekleyemem. Çıkıp yeniden girersem reklama atlıyor. Zıplıyorum. Bu arada oyunun minigun falan geldi. Onu da söyleyeyim burada. Ben oyunu bayağıdır oynamıyorum. Yeniden girmem lazım. Cama sıkıştım çünkü. Hadi yüklendi. Bakın şimdi. Buradan telefonu açıyoruz. Numara yazıyoruz arkadaşlar, bir tane numara.
Ya ne var burada Asya? Gel, ben sana mısır yine vereceğim. Gel.
Belirli bir numara yazmamız lazım. Mesela 20 yazdım. Bak, şu yazı uzun yazı çıkarsa araba geliyor demektir. Ama bazen o gelirse bazen araba gelmiyor. 100 yazdım ben. Polis arabası geldi. 100 yazdım, polis arabası geldi. Ford bu arada.
12 12 12 10 yazarsam, 12 12 yazayım mı? O zaman oyun çöker arkadaşlar. Bunu bilmeniz lazım. Onda da bir tane araba var ama 12 12 yazacağım bak. 12 12. Arıyorum. Bakın. Tır. Oyuna tır bile geldi. Bakın motor. Benim en sevdiğim motor, buradan söyleyeyim arkadaşlar. 4466. Benim motorum neydi ya? He bu. Bu benim motorum arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim motor. Birazdan da size en hızlı motoru göstereceğim. Gerçekten oyunun en hızlı motoru yani. Bunlara bin basıyor. Çıkarayım mı arkadaşlar onu da? 4 tane sıfır ekleyin. Bakalım ne oluyor. Of of of. 4 tane sıfıra bu geliyor arkadaşlar. Buna bin basar bu arada. Buna bin basar. Bakın göstereyim hızını bak hatta. Uçuyor uçuyor. Ben bunu bazen polislerden kaçmak için alıyorum. Yani çok da kullanmıyorum yani. Arada sırada. Şu adamın sürdüğü motor var ya, onu da çağırabilirim arkadaşlar. Çağırayım hatta, durun. Buna bin basıyor ya burada bu arada. Şimdi 12 12 yazıyorum. 12 10. Bu da 12 10. Seni bekleyemem reklam. 12 10 yazdım mı bak adamın motorunun aynısından. Oyundaki en sevdiğim motor bu benim. Yani. Bu da çok hızlı ama adamlar basmıyor. Hızını belirli şey almıyor. Şimdi size tam dayılık motor göstereyim mi? Tam dayınızın alabileceği bir şey. Tam bir dayılık motor. El yapımı motor bile var arkadaşlar. Sonuna kadar 9. He, bu el yapımı arkadaşlar. Bu el yapımı, bu dayı motoru falan değil. Bu el yapımı, direkt el yapımı bu. 9000 yazarsak tam bir dayılık motor. Tam bir. Köylerde dayınıza bunu teklif edin. Bunu alın deyin. Hemen alırlar, beğeniyorlar dayılar bunu. Gerçi dedeler de sürüyor ama. Neyse. Şimdi arkadaşlar size oyunun en çılgın motorunu göstereceğim. O da arabaları patlatıyor. Belki siz biliyor musunuzdur? Bak 4 tane 5 alıyorum. Al sana oyunun en çılgın motoru. Al yanan motor. Hani Kuru Kafa'nın filminde yanan bir tane motor vardı ya, ona benzemiyor mu aynı? Bak ama çok hızlı gidince alevler gözükmüyor. Aslında arkadalar. Göstereyim. Aha geldiler. Bakın çok hızlı gidince alevler gözüküyor. Bakın gözüktü. Yavaş gidince şey oluyor. Arkadaşlar benden de bu kadar olsun. Dakika dolmuş bile, 11 dakika olmuş. Hadi görüşürüz. Oyunun en çılgın motorlarını gösterdim size. Aralarından en iyisi buydu arkadaşlar. Gerçekten. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.